Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle meddi muttasılı işleyeceğiz. Meddi muttasıl neye denir? Harfi metle sebebi metten hemzenin aynı kelimede bulunmasından dolayı yapılan uzatmaya meddi muttasıl denir arkadaşlar. Bize meddi muttasılın tanımını sorduklarında ne diyeceğiz? Harfi metle yani vav, ya, elifle kırık hemzenin bir arada bulunmasına biz meddi muttasıl diyoruz arkadaşlar. Meddi muttasıl ne zaman olur? Harfi metten sonra sebebi metten hemze olup ikisi aynı kelimede bulunduğu zaman olur. Evet arkadaşlar, biz meddi muttasılı ne zaman yapıyormuşuz? Harfi metten sonra yani şu vav, ya, eliften sonra sebebi metten şu kırık hemze geldiği zaman biz meddi muttasılı yapıyoruz. Ama burada en çok dikkat etmemiz gereken şey ikisinin aynı kelimede bulunmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Biz en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar bu örnekler üzerinde inceleyecek olursak harfi metten sonra sebebi metten kırık hemze olup aynı kelimede olursa o zaman ne oluyordu? Meddi muttasıl oluyor arkadaşlar. C, E gibi okuyoruz arkadaşlar. Burada da ne olmuş? Harfi metten sonra sebebi metten kırık hemzemiz gelmiş. İkisi aynı kelimede bulunmuş. O zaman ne oluyor? Tekrar meddi muttasıl oluyor. Ve biz bunu 4 elif miktarı çekerek okuyoruz. Sü, e. Bu örneği inceleyecek olursak arkadaşlar, harfi metten sonra sebebi metten kırık hemze gelirse ve bunlar aynı kelimede bulunursa o zaman tekrar meddi muttasılı uyguluyoruz arkadaşlar. C, E gibi. Burada dikkat etmemiz gereken, öncesinde de söylediğim gibi aynı kelimede olması gerekiyor. Özellikle de şu kırık hemzenin gelmiş olması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi biz bu kırık hemzeyi görürsek, harfi metten sonra şu kırık hemzeyi görürsek ve aynı kelimenin içerisinde bunu görürsek o zaman hemen buna meddi muttasıl diyoruz. Yani bitişik met. Meddi muttasıl demek bitişik met demektir arkadaşlar. Yani aynı kelimenin içindeki bitişik olan met. Zaten burada bize hani hemen şunu gördüğümüz zaman bu bize biraz da kopya vermiş oluyor. Şu uzun uzatmayı gördüğümüzde, şu kırık hemzeyi gördüğümüzde, şu meddi tabiden, met harflerinden ya'yı gördüğümüzde zaten direkt aklımıza ne gelecek? Meddi muttasıl gelecek. Önemli olan şu kırık hemzeyi ve şu uzun uzatmayı görmemizdir. Onları gördüğümüzde diğer şeyleri de inceleyip meddi muttasıl olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Meddi muttasılın uzatılmasının hükmü nedir? Evet, biz uzatıyoruz ancak bu meddi muttasılın ne kadar uzatılması gerekiyor ve hükmü nedir?
Meddi muttasılın uzatılmasının hükmü vaciptir. Çünkü kıraat imamlarının hepsi 4 elif miktarı kadar uzatılmasında ittifak etmişlerdir. Meddi muttasıl kaç elif miktarı uzatılır? Evet, biz meddi muttasıla vacip dedik değil mi? Çekmemiz vaciptir. Ancak kaç elif miktarı çekmemiz gerekiyor? Meddi muttasıl 2 ila 5 elif miktarı uzatılır. Asım kıraatinde ise 4 elif miktarı uzatılır. Okuma ölçüleri bakımından İmam Asım meddi muttasılı tertile göre 4, tedvire göre 3, hadra göre ise 2 elif miktarı kadar uzatarak okumuştur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki genelde bizim okuyuşumuz Kıraat-ı Asım ve Rivayet-i Hafs üzerinedir. Ve Kıraat-ı Asım ise 4 elif miktarı kadar uzatarak okumuştur. Bu 4 elif miktarı okumanın da hızlı, orta ve yavaş okuyuşa göre değişiklikleri vardır. Tertil en yavaş okuyuştur arkadaşlar. Onda 4 elif miktarı kadar uzatarak okumuştur Kıraat-ı Asım. Tedvir ise orta okuyuştur arkadaşlar. 3 elif miktarı uzatarak okuyabiliyoruz. Hadır ise hızlı okuyuştur. Bunda ise 2 elif miktarına kadar düşürerek okuyabiliriz. Yani kısacası meddi muttasılda 2 ila 5 elif miktarı kadar uzatılabiliyor. Bunlar okuyuş seviyelerine göre değişen şeylerdir. Asım kıraatinde genelde 4 elif miktarı çekilir. Ancak eğer ki çok yavaş okuyorsak, yani tertile göre okuyorsak 4 elif miktarı, tedvire göre yani orta okuyuşlu okuyorsak 3 elif miktarı, hadıra göre yani hızlı okuyuşa göre eğer okuyorsak 2 elif miktarına kadar düşürebiliriz arkadaşlar bu okuma miktarını. Bu şekilde. Şimdi meddi muttasılı kısaca bir özetleyelim. Biz ne dedik meddi muttasılda? Harfi medden sonra sebebi medden kırık hemze gelse ve aynı kelimenin içerisinde bulunursa o zaman meddi muttasıl olur dedik. Aynı şekilde bütün kıraat imamları bunun 4 elif miktarı kadar çekilmesinde ittifak ettikleri için hükmü vacip olmuştur. Asım kıraatinde ise tertile göre 4, tedvire göre 3, hadra göre ise 2 elif miktarına kadar indirerek okuyabiliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda hangi tür tecvid kaidelerinde zorlandığınızı yazarsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun.